Yedireceğim mi kızlara yemeklerini?
Şuna ben yiyeceğim. Şunlar da kendileri yiyecek. Bak bu büyüdüğü için bak, büyüdüğü için makarnayı yemiyor için ben çorbayı kendisi yemiyor ama öncesini saklıyorum. Ben ona veriyorum, o kendisi yok. Buraya yemiyor ama. Makarnayı üstüne döküyor çünkü böyle. Bu sütü bunun. Bebekler sütü.
Bebek sütü.
Evet. Bu da şunlar da bebek maması. Şunlar da şunların için şu daha bebek şöyle böyle büyüyecek ama ben de büyüyeceğim. Anne olarak abla olacağım. Onları ben uyutacağım. Bunun gözleri kapanıyordu şuradan. O da kaka yapıyordu. Bu buradan kaka yapıyordu.
Hı.
Şuradan bu kaka yapıyordu. Delik var ya burada.
Hı hı.
Niye konuşmuyorsun?
Konuşuyorum, seni dinliyorum.
Sonra baksana bana.
Sana bakıyorum.
Bakmıyorum ki.
Hadi oynamıyorsun ki.
Oynuyorum ya.
Hani?
Pembe sevmiyor bu. Pembe seviyor kişi de. Bunu pembe yedireceğim. Bu boş. Bunun üstünde mor ya.
Hı.
Bu da mor.
Ne yiyor şimdi onlar?
Bebek maması.
Hmm.
Bu da bebek maması seviyor.
Anladım canım.
Bu konuşan bir bebek. Hemşire çakacaksın bak şimdi. Konuşacak. Konuşacak bu.
Ne diyecek?
Bak şimdi. Bak uykusu geldi.
Uyut o zaman, hadi beşiğine yatır onu.
İlk mamasını yedim.
Yedi ya.
Şimdi sütünü içti. Şimdi mamasını yedi. Şimdi bu da ilacım bunun. İlacını getirdim. Hasta ya.
Hmm.
O yaşta.
Ne oldu da hastalandı?
Biraz ablasıyla çiçeği çıkmıştı o yaşta.
Üşütmüşler mi?
Evet. Ama hırkası var ama çıkarmışlar. Aşağıya çıkarmış.
Aa, yazık.
Bebeklerin yüzünü çizersen çıkmıyor kalem. Çizmeden oyna güzel güzel.
Ama bu şişti bunu.
Söyle bir daha çizmesin.
Bu da şişmedi, şarlısın.
Yazık, niye ceza veriyorsun?
Ama o şişti ya her tarafını.
Ama güzelce söyle.
Ama
Bir daha yapma kızım de.
kirlendi bunun yüzünden. Yıkadım, bunu çıkmadı. Yeni elbise vardı işte, mor elbise. Bununki de kirlenmişti. Bu da şey yamaçlık yapmıştı. Bununkine de şey yapmıştım. Yıkamıştım. Bununkini de değiştirmiştim. Şuradakini de mahvolmuştu. Çöpe dökmüştü. Yine de kışmamıştım. Silmiştim, çıkmıştı bu. Şu boyayla yaparak şey yapıyor. Boyama, çorba, makarna yapıyordu. Şekil.
Ya.
Evet.
Yapabiliyor mu?
Evet ama
Bu kızının adı ne?
bu kızının adı Baby orada.
Göstersene.
Şuradan bu kaka yapıyordu. Böyle bu da konuşuyor.
Aa, bütün bebeklerin konuşuyor.
Bu da konuşuyor, bu da konuşuyor.